Bugün Düzce'den yaptığınız açıklamada kullandığınız kelime ve az önce yaptığınız hareketten dolayı size şahsınızda gerizekalı demek isterdim ama hakaret içerebilir diye zeka yoksunusu, yoksunusunuz diye zeka.
Ne demek bu ya? Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesizlik yapma.
Sayın Başkan, Sayın, Sayın Başkan, Sayın Başkan lütfen ben size bakın demek istemiyorum lütfen.
Sen ne demek gerizekalı ya? Ne demek gerizekalı? Ne demek gerizekalı? Uğur Bey hemen kürsüyü terk etmeni, toplantıyı terk etmeni talep ediyorum.
Niye? Ne, neden? Neden?
Çıkartın arkadaşlar. Gönderin görevlileri. Ne demek gerizekalı?
Sayın Başkan, siz size siz ya siz kullandığınız siz kullan siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Ne demek gerizekalı? Zeka yoksun demek ne demek? Çağırın zabıta arkadaşları, çıkartın arkadaşı. İç tüzüğün bana verdiği yetkiyi kullanıyorum.
Siz kullandığınız kelimelere dikkat, dikkat ediyor musunuz ya?
Buyurun. Buyurun. Mikrofonu da kapatın. Mikrofonu da kapatın. Gerizekalı demek ne demek?
Ne demek?
Haddini bil.
Siz siz kullan siz siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Terbiyesiz, biz burada halkın iradesiyle oturuyoruz. Arkadaşlar, müdür bey. Buyurun. Görevinizi yapın.
Sayın Başkan, siz kullandığınız kelimelere dikkat ediyor musunuz?
Görevinizi, görevinizi yapın. Görevinizi yapın. Ne demek? Orada Bolu Belediye Meclisi'nde sen Bolu'nun seçtiği belediye başkanına geri zekalı diyeceksin. Haddini bileceksin. Evet, buyurun. Hayır, alın. Arkadaşlar, Uğur Bey lütfen zorluk çıkartmayın. Tamam. Görevliler tarafından diyor. İniyor zaten, gidiyor. Salonu terk etmenizi istiyorum. Salonu terk etmenizi istiyorum.
Salonu terk etmenizi istiyorum.
Arkadaşların suçu yok, görevlerini yapıyorlar.
Arkadaşların suçu yok, görevlerini yapıyorlar.
Talimatı ben veriyorum.
Talimatı ben veriyorum.
İç tüzüğü hatırlatmıştım daha önce. Uğur Bey yerinize oturabilirsiniz demedim. Salonu terk etmeye. Arkadaşlar meclisine söz isteyenler var. Onları dinledikten sonra kapatacağım. Yani daha önce iç tüzüğü hatırlattım defalarca. Kolay gelsin. Ben Uğur Bey ile ilgili bu idari cezayı verdim. Daha önce uyardım. Daha önce uyardım. Senin bu bunlara bu bu sözler bu sözler Bolu halkına yapılmış. Bolu halk tarafından seçilmiş belediye başkanına yapılmış. Uğur Bey söz vermedim.
Falan diyeceksiniz. Biz de
Ampul kapalı da demedim, zamcıklar da demedim.
Ampul kapalı da demedim, zamcıklar da demedim.
Buyurun Uğur Bey, kararımızı verdik.
Buyurun Uğur Bey, karar.
Uğur Bey'le ilgili o karar sizinle ilgili değil. Necdet Bey, konuşmanızı yapmak isterseniz sizi kürsüye davet ediyorum. Buyurun. Ee, tamam, Fatih Bey diye yazmış, şey Necdet Bey diye yazmışım. Önce Necdet Bey, sonra Cumhur abiyle devam edelim.
Burada ben ders Sayın Başkan, ben ders geleceğim, şey ben dersime çalıştım, hakikaten çalıştım. Size göster size göstereceklerinden korktum Sayın Başkan.
Uğur Bey, Uğur Bey diğer toplantıda gösterirsin.
Ben bunları yine açıklayacağım.
Açıkla Uğur Bey.
Bunlardan.
Açıkla, partide açıkla.
Senin bir şey var canım, bu kadar da olmaz ki yani.
Geri zekalı de demek istiyormuş da zekadan yoksun diyecekmiş. Aklınca tövbe estağfurullah.